Onun bir hayali vardı. Ömrünü bu hayale adadı. İnandı, düşündü, savaştı ve kazandı. Çöken bir imparatorluğun küllerinden genç ve dinamik bir cumhuriyet ateşi yakmayı başardı. Ezik, çaresiz, yoksul bir halktan hem millet hem de ordu yarattı. Türk ulusunun yetiştirdiği büyük komutan, varoluş mücadelesinin mimarı, bu toprakların evladı, atası, Mustafa Kemal Atatürk onun adı. Mustafa Kemal dünyaya gözlerini bir Osmanlı çocuğu olarak açtı. İmparatorluğun görkemli günleri artık çok gerilerde kalmıştı. Kaçınılmaz sona doğru adım adım yaklaşıldığı bu yıllar, genç bir subayın düşüncelerinin şekillendiği, fikirlerin oluştuğu bir döneme sahne olacaktı. Ruhuna ekilen özgürlük tohumları yeni yeni filizlenirken, meyvelerini memleketin çetin günlerine saklayacaktı. Takvim sayfaları karanlık günleri gösterirken, ufku kaplayan kara bulutlar, kendilerine uzanan bir çift aydınlık bakışı pek hesaba katmamıştı. Oysa özgürlük ve bağımsızlığa sevdalı bu gözler, tarihin akışını değiştirecek, ulusun kaderini yeni baştan yazacaktı. Bu bakışların haykırdığı bir gerçek vardı. Bulutlar güneşi örtebilir, umudu gölgeleyebilir, fakat onun özgürlük tutkusuna yaklaşamazdı. Bu tutkuydu onu yaşama bağlayan. Milletin bağımsızlığı onun bağımsızlığıydı. Daha öğrenciyken eşsiz kavrayışıyla vatanın bütünlüğünü tehdit eden senaryoları gördü. Kararlıydı. Karanlık bir finalin hesaplandığı bu filmin son sahnesi onun kaleminde aydınlığa uzanacaktı. Mustafa Kemal'in kim olduğunu dünya, sınırların yeniden şekillendiği, kaderin değiştiği Birinci Dünya Savaşı'nda anlar. Kararlılığı ve özgüveniyle ulusunun çaresizliğini güce dönüştüren bu kahraman, Çanakkale'de yirminci yüzyılın destanını yazar.
Vatanın bir karış toprağı için, onun buyruğu ile silahsız, cephanesiz binlerce beden, memleket kalesine siper olur. Mustafa Kemal ölmeyi emrederken, kendisi de ölüme hazırdır. Cephedeki son nefer, son nefesini verse bile, onun gözlerinin göğünde başka bir bayrak dalgalanmayacaktır. Vatanı düşman işgalinden kurtulmadan ona uyku haramdır. Genç komutan uykusuz gecelerinde kitaplara sarılır. Akıl ve bilginin ışığında düşünür, planlar yapar ve en kısa zamanda uygulamaya koyar. Eşsiz kişiliği ve dehasıyla çaresiz, yoksul ve ezik bir halktan yenilmez bir ordu yaratır. Canını hiçe sayarak öne çıkan, halkına ya istiklal ya ölüm emrini veren bu büyük liderin yaptıkları karşılığında beklediği tek şey, milletinin kurtuluşu ve çağdaşlaşmasıdır. Bombalara karşı süngülerin çekildiği Çanakkale'de bir şarapnel parçası onun kalbini hedef alır. Ama bu yüreği vatan sevgisi ve milletin ona olan inancı korumaktadır. Mustafa Kemal artık ölümsüz bir kahramandır. O yaşayacaksa ulusu da yaşayacaktır. Mustafa Kemal için yaşamak özgürlük demektir. Özgür olmak içinse milletin azim ve kararlılığı gereklidir. Bu gerçeği Amasya'da ilan eder. Durmaz, yorulmaz, dinlenmez. Anadolu'dan gelen temsilcilerle toplanıp onlarla birlikte vatanın kurtuluşu için izlenecek yolu belirler. Yıllarca cepheden cepheye koşan halk yoksulluğun pençesindedir. Anadolu'da tarım durmuş, insanlar umudunu yitirmiş. Şimdi daha çetin günler beklemektedir onları. Ellerinde avuçlarında hiçbir şey kalmayan bu insanların tek azığı kalplerindeki inançlarıdır. Fakat bu inancı güce dönüştürecek büyük bir lidere ihtiyaçları vardır. Ülkedeki vatanseverleri bir araya getirebilecek tek liderdir Mustafa Kemal. Milletin tüm unsurları onun etrafında birleşir. Analar ak sütüyle büyütüp gözlerinden sakındığı yavrularını onun emrine gözü kapalı gönderir. Zaten Mustafa Kemal de Anadolu'nun bir evladı değil midir? Yaşlısıyla, genciyle, eli silah tutan herkes, onu kurtarmaya çalıştığı memleket yuvasının bir çocuğudur. Toprağa düşen her can, onun canından bir parçadır. Savaşın o karanlık, o acı, o kan kokan sahneleri, Türk ulusunun yetiştirdiği büyük liderin duygularını göz bebeklerine, kahramanlığını ise memleketine yansıtır.
Onun bir hayali vardır. Memleket kurtulmalıdır. Halk, milletin bağımsızlığına ömrünü adayan Mustafa Kemal'i önderi kabul eder. O günden sonra köyünde, evinde, tarlasında yaşayan herkes en az cephedeki kadar askerdir. Kurtuluş mücadelesi bu inançla verilir. Tarihin hiçbir döneminde Türk milleti esaret altında kalmamıştır. Milletinin bu karakterini Mustafa Kemal kendi kişiliğinde yansıtır. Bu topraklardan yeni, güçlü ve modern bir Türk devleti diriltmek amacındadır. Bunun ilk müjdesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışında verilir. Kurtuluş Savaşı'nı zafere taşıyacak yasalar hızla uygulamaya konulur. Sakarya'da çarpışan ordu şunu bilmektedir. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. Ve bu satıh bütün vatandır. Milli mücadelenin en büyük tehdidi Sakarya'dan bu anlayışla uzaklaştırılır. Mustafa Kemal İstanbul hükümetini yok sayar. Ve Ankara'daki yeni hükümet ilk Cumhurbaşkanını seçer. Bağımsızlığın timsali Atatürk, oy birliğiyle hayalini kurduğu, ömrünü adadığı Cumhuriyet'in Cumhurbaşkanıdır. O sadece milletinin kaderini değiştirmekle kalmaz. İçinde yanan bağımsızlık ateşi tüm dünyayı sarsar. Bundan böyle özgürlüğüne susamış uluslar için Atatürk'ün eseri olan Türkiye Cumhuriyeti başarılı bir model olacaktır. Cephedeki savaş biter. Fakat Atatürk Cumhuriyeti'ni yaşatacak asıl savaş başlar. Büyük komutanın bu mücadeledeki ilkesi, yurtta barış, dünyada barıştır. Çünkü bu kez cephane, bilim ve akıldır. Türk milletinin uyanışının mimarı, tarih sahnesinde artık bir asker olarak değil, modern Türkiye'nin yaratıcısı, devrimci bir devlet adamı olarak vardır. Ulu Önder, attığı her adımı bilimin yolunda, okuduğu kitapların ışığında düşünerek ve planlayarak uygular. Onu ve kaderini birleştirdiği ulusunu özgürlüğe bu felsefe taşır. Çağdaş medeniyetler seviyesine gelebilmek için fert fert tüm milletin aynı vizyonla donatılması lazımdır. Bunu yapabilmenin ilk şartı akıl ve bilimin önündeki engellerin kaldırılmasıdır. Her sahada hızla devrimler gerçekleştirilerek laik, demokratik ve uygar bir toplum yaratılacaktır.
Türk milletini bilgi toplumuna taşıyacak ilk araç olarak Latin alfabesi seçilir. Mustafa Kemal bu eğitimin reformunu ülkenin dört bir yanında bizzat kendisi uygular. Baş öğretmen Atatürk, kara tahtaya aydınlık yarınların imzasını atar. Ulu Önder'e göre önce kadınlar cehaletten uyanmalıdır. Çünkü kadınlar milletin anasıdır. Bir kadın yetiştirmek, bir millet yaratmaktır. Uygarlığa giden yol açılmıştır ve fedakar Türk kadını bu yolda ilerlerken erkeklerle eşit haklara sahip olacaktır. Bundan böyle Türk kadını dünyayı siyah bir pencereden seyretmek yerine bilgisi, yeteneği ve başarılarıyla hayatın içinde sesini duyuracaktır. Atatürkçü düşünce sisteminin temelini laiklik ilkesi oluşturmaktadır. Bu ilke Atatürkçü düşüncenin olmazsa olmaz ön koşuludur. Mustafa Kemal Atatürk'ün toplumsal, tarihsel, ulusal analizleriyle biçimlendirerek ulaştığı sentez noktasıdır laiklik. Yüce Önder'in bu emaneti, Türk toplumunun bilimsel anlayış ve çağdaş yaşayışının teminatı olacaktır. Atatürk, emsalsiz dehasıyla eğitimden siyasete, hukuktan ekonomiye her alanda mucizeler gerçekleştirir. Tüm bu devrimler genç Türk Cumhuriyeti'nin kökleridir. Ulu Önder, sahip olduğu iktidar ve imkanlara rağmen bu kökleri bir diktatör olarak değil, gönülleri kazanarak toplum hayatıyla birleştirir. Her birimiz sevgiyle yetiştirdiği bu köklerin birer meyvesiyiz. Bu yüzden bugün burada onunla birlikteyiz. Atayı ebedi huzurunda ziyaret etmekteyiz. Onu daha yakından tanımış olmayı, dokunduğu bir eşyayı okşamayı hangimiz istemeyiz? İşte bir adım ötemizde o var. Yaşadıklarıyla, hatıralarıyla, eşyalarıyla yanı başımızda. Bir nefes kadar. Biz burada gezerken mavi gözleri gülümseyecek, bazımız da gurur duyup bazımız da neşelenecek ve öğretecek, öğretecek, öğretecek. Kütüphanesindeki satır satır okunmuş, üzerine notlar düşülmüş dört bin aşkın kitap, acılarla, savaşlarla, reformlarla dolu bir ömre nasıl bir aşkla sığdıklarını söyleyecek. Kimine Trablusgarp'ta, kimine Sakarya'da, kimine bir yaz gecesi çalışma masasında gözleri değmiş, uykuyu yaşamdan esirgeyerek. Ve son uyku, milletinin kaderini şekillendiren, onun hayalini gerçeğe taşıyan bu sayfalardan bakışlarının mavisini kıskanmış olsa gerek. Bu kıskançlık Atatürk'ü bizden alıp yine bize katan gerçek.
O, bütün hayatını milletine adadı. Yıkılan bir enkazdan yıkılmaz bir dev çıkardı. Yılmadı, yorulmadı, sarsılmadı. Mutluydu. Çünkü başarmıştı. Şimdi huzurundayız atam. Daha ileri taşımak için senden aldığımız emaneti. Manevi mirasçın olmak için kabul ederek aklın ve ilmin rehberliğini. Senin gözlerinde görebilmek için Cumhuriyeti. Yalnız burada değil, vatanın her karış toprağında dünya döndükçe hayalin yaşayacak. Modern Türkiye Cumhuriyeti senin ilkelerinle aydınlanacak. Sen gözlerini kapasan da milletin ufka senin gözlerine bakacak. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.